Ben işi garantiye alması anlamında arkadaşlarımın kendi bu yılki sıralamalarının yüzde en az en az elli hatta yüze kadar üstünü, kesin yüzde yüz altını e, aralık olarak alıp bu aralıkta ben burası gelirse giderim ve burayı dört yıl boyunca okurum ve önümüzdeki kırk yıl boyunca da bu işi yaparım diye içlerine sinen yerleri seçsinler.
Aralık olarak. Hı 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 hı.
Seçtikten sonra işte bu bölümü bu bölümü ondan sonra tartışmaya başlasınlar. Ama zor olanı önce nasıl halledeceğiz?
Hı hı.
Benim sıralamam örneğin on sekiz bin, yirmi beş bin.
Hemen buradaki bir soru yirmi beş binlik bir sıralama mesela sorulmuş.
Ee, yirmi beş binlik öğrenci zaten e, en iyi ihtimalle az önce saydığımız sebepten kaynaklı on bin üstü gelir. on beş binden başlaması gerekir.
Hı hı.
on beş binin üstü tabiri caizse fantazidir. Hani yazmasında sakınca yoktur ama gelme olasılığı çok çok düşüktür.
Ama gelmez. <laughs> Evet. Evet.
on beş bindir. Garanti almak altına adına altını da elli bine kadar, hani o son çizgiye kadar alacak.
Hı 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 hı.
Bu aralıkta çıkan yerleri piyasada bir sürü tercih robotu var, dökecek.
Listeleyecek. Evet. Evet.
O aralıkta da hani dökmeden önce illeri eleyecek. Hangi illerde okumak istiyorum? Hangi bölüm benim tarzıma, kişilik yapıma daha uygun? Bunları seçip sıralamasını yapacaktır.
Hı hı.
Sıralamayı en son tercih haline getirirken de netleştikten sonra bölümü puanına ya da sıralamasına göre değil, en çok istediği yerden en az istediği yere göre yapmalıdır. Örnek olsun diye söylüyorum.
Hı, mesela bu çok büyük bir yanılgıdır hocam.
Ha, tabii tabii.
Hani e, ne bileyim hani puanı en çok, evet, puana göre sıralama yapılır ya genelde.
Puana göre yapıyor. Şimdi işte şey yapıyoruz. Şimdi mesela ben e, örnek olsun Hacettepe Üniversitesi'nde okumak istiyorum.
Evet.
E, ve İngilizce bir bölüm okumak istiyorum. Ne var Hacettepe Üniversitesi'nde İngilizce bölüm? Hacettepe Mütercim Tercümanlık işte iki binlerde.
Hı hı.
E, Hacettepe İngiliz Dili Edebiyatı işte üç bin dört bin. Hacettepe Amerikan Kültürü beş altı binlerde.
Hı hı.
Hacettepe İngiliz Dil Bilimi yedi sekiz binlerde.
Evet.
Yani ben iki bin ile sekiz bin arasında tercih yapabiliyorsam bunları yazıyorum. Sonra ama Ankara'da okumak istiyorum. Diğer bölümleri de çıkaralım. Gazi İngilizce Öğretmenliği var, ODTÜ İngilizce Öğretmenliği var vesaire.
Hı hı.
İşte Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi var.
Hı hı.
Dil, Tarih, Coğrafya var. Hacı Bayram oldu yeni Gazi'nin Fen Edebiyatı.
Hı hı. Hı hı.
Orası var. Şimdi bunu puana göre sıraladığınız zaman Hacettepe Amerikan Kültürü hatta İngiliz Dil Biliminin üstüne öğretmenlik olduğu için Gazi Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği geliyor. Şimdi biz hadi puana göre sıralayalım tekrar.
Hı hı.
Hacettepe Mütercim Tercümanlık, Hacettepe İ D E, Gazi Öğretmenlik, Hacettepe A K E, Hacettepe İngiliz Dil Bilimi geliyor. Ya da hatta Dil Tarih belki araya girebiliyor.
Hı hı. Araya girebilir. Evet.
Şimdi e, ama ben Hacettepe'de okumak istiyordum. Hadi puana göre sıraladık. O zaman ne yapacak?
Oo.
Bu Hacettepe Dil Biliminin puanı öğretmenliğin de e, altında olduğu halde Gazi'nin, Gazi'yi gerekirse onun altına alacak. Nerede okumak istediğini Sıralasın derken bunu ha, ölü tercih olur olsun. Ama daha az istediğim bir yerde okuyacağını e, bu sıralamayı isteğinize göre yapmanız çok önemli.
Evet.
E hocam e, gelmeyecek yerleri siz yüzde yüz üstü dediniz.
Önemli.
Ben üstte bir sürü tercih yazdım. Atıyorum Boğaziçi yazdım. Bunları yazdığım için e, benim dördüncü olan sıralamam onuncuya düştü. Bir başkasınınki birinci oldu.
Hı hı.
Hangimizi alırlar? Bunu da çok sorar öğrenci arkadaşlar.
Evet. Önemli bir detay.
Ee, evet. Birinci yazan, birinci sırasına yazanı mı alacaklar? İşte ya da ikinci ya da onuncu mu? Burada kıstas şudur. Programın kodlaması şöyle çalışır. Örnek olsun, Hacettepe Amerikan Kültür Edebiyatı ya da işte ODTÜ İngilizce Öğretmenliğini yazan üç bin kişi olsun isteyen.
Hı hı. Evet.
Bu üç bin kişinin hepsi kodda bir havuza alınır. Bunu yazan ve isteyen çocuklar içinden puanı en yüksek, puan derken dört yüz yirmi beş dört yüz otuz değil, virgülden sonraki altı haneyi de, yani toplam yedi sekiz hanelik şeyi hesaba katarak kaç kişi alıyor ODTÜ İngilizce Öğretmenliği?
Hesaba katarak evet.
yüz kişi. Yukarıdan aşağı en üst puan alan o havuzdaki üç bin kişi içindeki öğrenciden en alt puan alan yüzüncü öğrenciye kadar sıralar, ona göre alır.
Hı hı.
Şimdi ben ODTÜ İngilizce, tabii ben ODTÜ İngilizce Öğretmenliğini onuncu sıraya yazdım.
Aslında düz bir mantık yani hani. Hı hı.
Puanım dört yüz yetmiş. Siz birinci sıraya yazdınız. Puanınız dört yüz altmış dokuz. Beni alır. O zaman sıralama önemli değil, puan önemli. E niye bunca yıldır bunu konuşuyoruz? T M gibi, M F gibi alanlarda sayı bir milyonu geçtiği için aynı puanı alma olasılığı denk gelebiliyor. Çok düşük bir olasılık ama denk gelebiliyor. İkimiz de virgülden sonraki puan da dahil birebir aynıysak e, o zaman sıralamaya bakıyorlar.
Hmm.
Dilde bu olasılık var mı? Yok. Çünkü giren öğrenci sayısı puan hanesinin rakam sayısından daha az.
Yok, düşük evet.
O yüzden en e, çok istediğimizden en alta doğru yazalım.
Evet, doğru.
Yukarıda gelmez diye şansımız düşür diye yazmamazlık yapmayalım.
Hı hı.
Bu sene bulanık bir ortam var. Üstlerden de gelme olasılığı söz konusu.
Hı hı.
E, sıralamayı buna göre yapalım.